Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine birlikteyiz. Bugün bir arkadaşımızın arazisinde arama yapacağız. Arkadaş da yanımızda. 3-4 kişiyiz. Bulduğumuz malzemeleri arkadaşa iade edip biz sadece videomuzu çekeceğiz. Sinyal aldığımda sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Çok güzel bir alan, dümdüz, eski yerleşim yeri. Kiremitler falan var. Bakalım rastgele herkese. Sinyalde görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir malzeme buldum. Kazdıktan sonra göstereceğim. Yer biraz ulu orta bir yer. O yüzden kazdıktan sonra çekimi yapıyorum. Bu böyle 3-4 delikli küçük bir şey. Ne oldu? Temizleyince ortaya çıkar. Sizlerle paylaşırım o zaman. Sesi normal makinede güzel ötüyor. Şurada yaklaşık 3-4 tane delik var. Bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bulduktan sonra göstereceğiz dediğim gibi. Evet arkadaşlar, bir de kurşun bulduk. Bayağı güzel. Eski kurşunlara benziyor ama. Arkası kalın, ön taraf ince. Bu ne ya? Kocaman. Uykudaymış galiba. Ben bunun üstünü kapatayım. Kurşun senin miydi? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Merak etme.
Arkadaşlar bir de kaşık bulduk. Eski mi bu? Yeni mi bu ya? Bayağı desenli. Çay kaşığı. Bakayım başka bir şey var mı? Başka bir şey yok.
Olsun. En azından boş geçmiyoruz. Güzel malzemeler çıkıyor. Şu pointer'ı da deneyeyim, kaç pili bitmek üzere. Pointer'ın da pili bitmek üzere. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu da alıyorum. Arkadaşlar bugün ilk paramızı bulduk. Alabilir miyim? Tam net gözükmüyor ama 1956 bizim hangi paralardan? 5 kuruş. Bayağı küçük paraymış. Evet, birkaç malzeme bulduk. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün ilk paramızı bulduk. Bakalım, hala buralardayız. Mecburen bulduktan sonra gösteriyorum. Şarjla ilgili sıkıntımız var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sinyal aldık. Bu da paradır diye çekiyorum. Normalde bulduktan sonra gösteriyorduk. Ama buna bir ayrıcalık tanıyacağım. İnşallah bu da paradır. Daha çıkmadı burada. Hala burada. Kazılmıyor ki.
Çıktı burada. Haydi bismillah. Bu da değişik bir şey. Çürümeye yüz tutmuş. Değişik bir malzeme. Devam ediyoruz arkadaşlar. Her yerde sinyal var. Ama bu kurşun gibi değil. Bunun sesi biraz daha ince. Taşmış. Hadi bakalım. Hala burada. Ne oldu burada? İki yere ayrıldı ses. Para. Gelsin paracıklar. Ulan bu da bizim para, 10 kuruş. Bunda da Türk bayrağı var. Evet arkadaşlar, canlı canlı bir paramız daha. Ama bakacağım, yanında bir ses daha var. Bakayım. Yok. Buymuş. Bir sinyal aldım, onu göstermek istedim arkadaşlar. Sesi biraz güzel çünkü.
Hala burada. Yerler çamur. Evet, çıktı. Gerisi pointer'da. Şöyle ayırayım. Burada. Çamurlu olduğu için pointer bulamıyor şu an. Yani kalın bir bunun içinde. Hop. Kurşun. Kurşun altın gibi ötüyor. Güzel bir sinyalde yine açtık. Arkadaşlar yukarıdan bağırıyor. Yok bir şey, yok bir şey burada diye. Biz iki tane para bulduk, haberleri yok.
Çıkmadı hala. Hadi bakayım. Yoruldum artık, elim de gitmiyor. Çıktı mı anlamıyorum ki artık ya. Burada. Bakalım neymiş. Para. Hem de eski para arkadaşlar. Bir şey yok diye yukarıdan bağırıyorlar. Evet. Eski bir para daha bulduk. Şöyle biraz. Kondisyonu biraz gitmiş. Ama iş görür. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Like bekliyorum. Lütfen videoları beğenin, abone olun. Devam ediyoruz.
Parası.
Evet arkadaşlar. Artık kapanış videosu olacak bu. Son sinyali aldım. Bu da güzel para sesi. Bakalım. Kapanışta şöyle bir sarı denk gelse güzel olacak. Sponsorum bana bir çapa hediye edin ya. Sesi güzel, para sesi ama kurşun. Bakıyoruz. Evet arkadaşlar, kurşun bu. Kapanışı yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.